Kro.
Abi var ya.
İlk atak, ilk gol.
Ya oğlum benim defans nerede? Ne şu kimde kafa var girdi. Tamam ağlama be.
Ama biraz canlı girek ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gündem maçlarının devam serisindeyiz. Devam maçlarındayız. Ben Türkçe bilmeyen.
Ben maçı unuttum.
He?
Everton.
Ne Everton abi?
Ha, hangi maç?
<laughs> Ne çekiyorduk?
Real Madrid Chelsea mi?
Real Madrid Chelsea eşleşti arkadaşlar.
Real Madrid Chelsea maçını çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Real Madrid Chelsea eşleşti.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar ki biz de etkileşim alalım. Bu kadar netiz yani.
Beraber gelişiyoruz arkadaşlar burada.
Arkadaşlar bu arada Allah herkesi Müslümanlıkla şereflendirsin.
Öyle Ramazan mübarek.
Ramazan mübarek arkadaşlar.
Ramadan Mubarak.
Allah oruç tutanlara sabır versin.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Arkadaşlar oruç tuttuğumuz için prim kasmıyoruz bu. Ne söylemiyorum yani. Küfürsüz video olacak diyecektim oruç tuttuğumuz için de şimdi bunlar diyecek <laughs> prim kasıyorlar.
Rodrigo'yu çıkardım ya. Asensio daha iyi. Aa, Vasquez. Peki oha, rüzgarı geldi.
Yemek de yaparım. Sağ solaya göbek de atarım. Kalçayla.
<laughs> Televizyona vurdum. Bu kimmiş ya böyle?
Nasıl yani? Ne dur lan şöyle televizyon üstünü açayım azıcık. Desperate Trolley. Arkadaşlar bunu ben de anlamadım. O yüzden çeviremiyorum. Yoksa uf pası kes. Hadi yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Nasıl yani? Of, uçtum gittim biliyor musun?
Kro Modric. Oha!
Abi var ya.
İlk atak, ilk gol. Eden Hazard. Dakika 3. Dakika. Nasıl çektim o plaseyi şöyle. <laughs> Haline bak.
Ya abi ya. Bak sinirleniyorum var ya bak.
Oruçlu oruç. Niye oğlum, ne güzel gol attım. Bak yiyeceğim gole bak şimdi. Bak. Oha!
Gol!
Oha, nasıl kurtardı lan? Muslera mısın? Dostum.
Bak küfür etmek istemiyorum ama arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ben bu Emre.
Ben böyle biri var ya.
Verdi önüne. Ah. Aha.
Lan oğlum. Sakat sakat hareketler yapmayın ya.
Zor!
Mal.
Olmadı arkadaşlar.
Mal.
Sonraki şutta gol atarız.
Mal.
Ya oğlum benim defans nerede?
Asensio. Aa, aha.
Nasıl lan?
Ne? <laughs>
<laughs>
Ne becerip duruyor yanında. <laughs> Hayır ya.
Aa!
Oğlum yemeyeyim şu gol artık.
Lan! Hakim Ziyech gidiyor.
Ziyech.
Sana buradan bir küfür ederim.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Harika paslaşmalar. Hey! Lan.
Lan!
Aa!
He.
Aa!
Lan Allah belanı versin. Gol. Ha bok gibi gol attım.
Yediğim gole bak. Yine bok gibi gol yedim amına.
Harbiden bok gibi gol attım.
Yine ya. Kırmızı mı yedin?
Yemedim.
Yedim. <laughs> Yemedim.
Ama çok sinirlendim. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanamıyorum ya.
Oğlum iyi oldu işte, daha ne? Taktiğin daha iyi oldu.
2,000 years later.
Ya keşke kayma senin de kırmızı kartını geri alsaydık hadi ya.
Tamam ağlama be.
Oğlum ne ara 5 şut çektin Ziyech'le?
Ozan Tufan'ın bir sözü vardır, bilir misiniz? Beşiktaş tutanım ben diye. Ben de aynısını Chelsea için diyorum arkadaş. Chelsea tutanım ben aklıma. Ne?
Marcelo bir kez daha ispatladı ben en iyi oyuncumdur.
Ne diyor lan?
Kırmızı mı?
Hayır be oğlum ya. Buna da kırmızı versin de.
<laughs> Nasıl korkuyor?
Hayır korkmuyorum da.
Oğlum az önce olmuştu ya. Kanka ne olur kayma artık ya.
<laughs> Faul değil abi.
<laughs> Bir daha geliyor.
Ama hiç şey yapmadım ya. Her şey faul veriyor, ağlıyor ya. Dur bekle, oyuncu değiştireceğim. Yemin şu kimde kafa var, Giroud'da yok amına.
Ciro. Asensio affedersin de yaramadın ya maçın başından beri.
Vur!
Hayır! Aa, işte bu. Pulisic balon.
Anam balon senin, herkese balon balon diyor duruyor.
Oha. Doğukan'a gitti bu balon.
Oha chat ne diyor?
Au! Ne güzel geldin lan. Yürü.
<laughs>
Ne yapıyorsun ama?
Ya oğlum top nasıl gitti oraya?
Gol be! İşte bu be!
Ya oraya top nasıl gitti ya?
Telefon düşüyordu. Azar Uğur'un kocası.
Bir şey diyeceğim olmayacak arkadaşlar.
Oo!
Ya!
<laughs> Hiç istemediğimiz yerlere atıyor. Allah sövmeyin lan. <coughs> Ne durma ya.
Oğlum bir koyarım var ya sana buradan.
Hazır. Hazır için. Galatasaray'daki. Kaydık, golü yedik.
Oğlum vurmayın lan direğe, yazık. Tertemiz müdahale. Buna da faul veriyorsa hakemliği bıraksın yani, buna da faul veriyorsa.
Ne ıhlıyorsun?
Ya istediğimi yapmıyor ya adam.
Ihlıyor ya.
Çok sakat yonlar.
Bitirdi mi?
Abi çok saçma ya. Çok saçma. Gerçekten çok saçma.
<clears throat>
Oyuncu değiştireceğim.
Ah, kim geldi? Dostum dostum güzel dost.
Gol yedik ama bu bizim moralimizi hiç bozmayacak. Çünkü köpek aldım.
Deme linç.
Yapış vur ensesine bir tane var ya.
Oh!
Ne av av ne?
Offside bence ama.
Ulan!
Thibaut Courtois.
Bak bak.
Şov yaptı adeta.
Üstüne vurmuş. Geri zekalı Jorginho.
Hayır.
Yedim lan.
Gol!
Bağırırsam yemem diye düşündüm. <laughs> Bağırdım yedim. <laughs> Başlat şunu ya. 3-3 ne ya? Penaltıya kalmasın ya.
Ya bir yeri daha var değil mi? Varmış. Penaltıya kalırsa... Gol! Bu bir geri dönüş hikayesi. Geri dönüş, geri dönüş. Offside ha. Aa! Nasıl 4-4 ya? İzleseydik oğlum golü ya.
Çok temiz gol. Enayi golü enayi.
Kimin enayi olduğunu söyleyeceğim şimdi.
Fenerbahçe golü yedik.
Bak ben ileri oynuyorum, bu geri oynuyor. Aykut Kocaman gelmiş takımın başına. Olay! Bak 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 bak! Zım!
Lan ver faulü. Hay ne koyayım ya.
Kazanan Chelsea. Kaç kaç? 5-4 mü bitti? 5-4 Chelsea, Giroud, Pulisic, Hudson, Odoi.
Hudson.
Aşağı insan neyse işte bunların golleriyle Emir'e zınk. Zınk, zınk, zınk. Geçen videoda yapmıştın, hatırlatırım.
<laughs> Yarıştım.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, çanı açmayı, bir de Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize ne diyorum ben?
Çok iyi bakın.
Size iyi <laughs> size iyi bakalım.
Size iyi bakalım. <laughs> Salak.
Size iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar.
Görüşmek üzere.
Ramazan mübarek. Ne?
Hayır.